Bak sembol onda duruyor. Ama parti burada 60.
Ben 7'ye 2'yiz ya.
Var mı bizim klandan gelen? Çıkan?
Ben çıktım.
Ben de çıktım.
Ama
Abi ben daha Inferno diyeyim.
Seçkin gel başkan. Ben toplayayım yavaştan.
Bizim çekişmeli sürüyor abi.
Geliyorum abi.
Varyolar çıktım demesin lütfen. Varyoları dışlıyoruz abi.
Abi ben daha Inferno diyeyim.
benim başım kel mi diyeceğim ama harbiden Furki.
Bugün aslında sizin adamların da partide sağlamdı ama kolsuzlar herhalde kanka.
Abi dışarıdan 30 alayım ya.
Abi bence sağlam. Ama anlamadım yani neden böyle bekliyoruz. Bir problem var.
Ya birbirleriyle
Sizinki uzun mu sürecek?
Abi bence sağlam.
parti denk geldi.
Kamil.
Ama anlamadım yani neden böyle bekliyoruz.
Abi.
Bir problem var.
Uzun mu sürecek sizinki?
Benimki bitmek üzere abi. Fazla sürmez çünkü 8'e 2'yiz ama lavuklar inmiyor. Bakalım gelmezlerse giderlerse veya keserlerse kendilerini şey yapacağız.
Ha,
Keseceğiz. Tam balkonda bekliyorlar. Bir gitseler.